Herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tuğba ve Engin'den yepyeni görüntüleri sizler için sunuyorum. Sevgili ve değerli izleyicilerim, iki güzel çiftin en son paylaşımlarını kanalımda sık sık izlemek için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tuğba ve Engin'in en son <laughs> paylaşımlarını izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.